Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mantı keyfi yapıyorum. Evet, ilk önce biraz karıştıralım. Ben dayanamayıp bir kaşık yemiştim. Birkaç kaşık, hatta bir kaşık değil. Deneyelim. Yere de döktüm. <laughs> Peçete de çok uzunmuş. Çıkmadı bir türlü. Hemen silelim. Tertemiz olsun. Devam edelim. Yok. Size de mantı yemeyi öneririm. Arkadaşlar benim annem bence mantıyı en güzel yapan olabilir. Mantı yemeyenlerin şu anda canı bence kesinlikle mantı elinde. Arkadaşlar bu arada yemek videoları böyle çekeceğim. Mesela meyve videoları böyle çekeceğim. Atacağım videolara. Böyle videolar 5-10 dakikalık olacak genellikle. Devam edelim. Arkadaşlar böyle yapıyorum çünkü suyu biraz aksın, altından damlamasın buraya. Gördüğünüz gibi masamız kirlenmesin.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesi için yorumlara atın böyle videolar gelsin diye. Herkesin yorumlarına bakıp kalpleri atacağım. Arkadaşlar bence bu videoyu izlerken kesinlikle yemek yiyorsunuzdur şu anda.
What do you do?
Suyumuz da burada, suyumuzdan içelim.
I wake up at 6 o'clock.
Koyalım. Evet, yemeğimiz bitti. Şimdi tabağımızı götürelim. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.